Bugün Arsenal'le tersten rebuild yapacağız. Evet, tersten rebuild daha önce bulunmamış, asla olmayan bir içerik. Peki bu içeriğin olayı ne? Biliyorsunuz Arsenal şu an birinci Premier Lig'de ve de çok iyi gidiyorlar. Hatta şöyle puan durumuna nereden bakacağız? Yani? Puan durumuna bakalım, sonuncu kaç puanmış? Wolverhampton iki <laughs> puanda. Biz de Arsenal'le yirmi iki puandayız. Arsenal'in başına geçeceğiz. Olabildiğince kötü taktikler yapıp olabildiğince oyuncu satacağız devre arasında ve de bu sezonu olabildiğince kötü bitirmeye çalışacağız. Bakalım sonuncu olabilecek miyiz? Çok zor. Zaten yirmi iki puanımız var ama olabildiğince aşağılarda bitirmeye çalışacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim. Şimdi geçelim. Teknik direktör olarak da Guardiola'yı seçeceğim. Guardiola Arsenal'in başına geçmiş ve de Arsenal'i içeriden çökertiyor. Evet abi, şimdi e, kadromuza girelim. Sakatlarımız var, güzel. Ne kadar sakat olursa o kadar güzel. Şimdi transfer listesine koymamıza gerek yok. İlk başta bir taktiği düzenleyeceğim. Taktiği çok kötü yapmamız lazım. Ve de şöyle bir şey var. Ben şimdi Trossard yerine buraya ne çok sakat var lan. Saliba'yı koysam da oyun geri Trossard oynatacak. Onun için bunu eller miyim emin değilim. Yerlerini oynatır mıyım emin değilim. Ama yine de saçma sapan şeyler yapalım. Oha şuna bak, kadro dışı yok takımda. Kadro dışına koyacak adam yok. O kadar sakat var. Bu bizim işimize çok yaradı. Arsenal'in bu kadar sakat olması çok güzel oldu. Şöyle yapalım. Kaleciyi değiştiremiyormuşuz. Gyökeres'i, gerçi Gyökeres diye okunuyormuş. Timber'ı sol kanat yaparım. Abi bu oynayamaz ki zaten bu takım. Yok ki, oyuncu yok zaten. Lewis-Skelly'yi sakat Odegaard yerine koyalım. Merino nerede oynasın? Stoper oynar Merino olabilir. Şu stoperi de alalım. Orta sahaya Declan Rice yerine. Hatta şöyle Saka'yla değiştirelim. Zubimendi'yi sol beke koyalım. Lewis-Skelly de burada oynuyormuş. Oynayabildiği yere koymayalım. Gabriel'le değiştirelim. Şu Calafiori'yi de değiştirmemiz şart. Kimi koysak buraya? Kepa'yı koyamıyorum değil mi? Yok. Ee, herkes de oynayabiliyor anasını satayım. Zaten topçu yok. Hincapié yerine Calafiori yapalım. Şu an böyle. Hatta Merino da burada iyi oynuyor ya. Nasıl yapsak? Eksi yirmili şeyler çok hoşuma gidiyor. O tarz şeyler lazım. Timber yerine şuraya Merino oynar orada. Orada oynar. Hincapié ile değiştirelim. Timber'ı da White ile değiştirsek. White da burada oynuyor. Saka ile White'ı değiştirelim. Merino'yu orta saha zaten. Bu Merino da iyi oynuyormuş ha. Trossard'la şöyle değiştirsek daha güzel oldu. Yani muhtemelen dediğim gibi oyun zaten iyi olanı oynatacak. Şurayı da şey yapalım bari. Yedek kaleciyi koyalım. Kepa'yı koyalım. Bir de taktik. Bu taktik kısmını saçma sapan bir şey seçelim. Şöyle bir saçma bir... En kötüsü hangisi olabilir acaba? Çok zor ya. Biz bu işi çok zor yapacağız çünkü devre arasında da değiliz. Devre arasına kadar oyuncuları satana kadar yani bayağı bir şey gelecek. Şu tarz bir şey yapacağım galiba. Şöyle bir şey yapalım. Şöyle bir şey yapacağım. Şunu en ileriye alacağım defansif yaklaşıma. Belki çok gol yeriz diye düşünüyorum. En ileriye yüz oluyor mu? Ekstrem, aynen öyle. Tamam, offside tuzağı falan kuralım. Bu şekilde bir kaydedelim. Şu oyuncuların yerini yine bir değiştireceğim.
Bakalım ee, <laughs> tamamlayınca gösteririm size. Şöyle bir şey yapacağım. Ee, şöyle kaptanı falan da değiştireceğim. Kaptanı kimin mesela? Bir tek reytinge göre ya. Timber olsun hadi. Şöyle köşe vuruşlarını falan saçma sapan ayarlayalım. Bak köşe vuruşunu Gabriel kullansın. Kafa vuracak adam kullansın ki. Aynen. Biliyorsunuz çok iyi Arsenal. Bunu da Saliba vursun penaltıyı. Sol köşe vuruşçu Gabriel. Soldan kısa. Bunu da değiştir hemen. Gabriel. Her şeyi Gabriel kullanacak abi. Ona göre şimdi hedef oyuncu. Kısa kim var? Trossard. Evet. Görmüş olduğunuz gibi kadro şu anda bu şekilde. Taçları da Gyökeres'e verdim. Gyökeres nerede? Ha, defansta. Şöyle Raya'yı da yine değiştireyim. Kaydetmeden çıkmıştık. Bakalım böyle bir devre arasına kadar saracağım. Umarım kötüye gideriz. Ee, bu arada şöyle oyuncuları satabiliyoruz ama oyuncuların sözleşmesini feshedemiyoruz. Çünkü bu sefer çok hile gibi olurdu. Bütün parayı sözleşme feshine harcardık. Saçma olurdu. Onun için sadece satış olacak. Hepsini de satış listesine koyacağım zaten. Artık kaçını satabilirsek satacağız. Devre arasına kadar da e, bakacağız ne olacak. Şimdi ilk başta hadi hep beraber hatta bunu da kaydetmek istiyor muyum? Evet, kaydetmek istiyorum bu sefer. Bu sefer kaybetmeyeceğim yaptığım şeyleri. Hemen şöyle Ocak bire kadar saralım. Gidelim Ocak bire. Ocak birde görüşmek üzere. Şimdi Ocak'a geldik. Yönetimimizden çok memnun. Bu istemediğimiz bir şey. Kovulmalar kapalı tabii ki ama yine de o birinciyiz ya. Çok kötü. Çok kötü. Bu tersten rebuild işi hiç iyi olmadı. Sezon başında mı başlamak lazımdı acaba? Sanırım sezon başında başlamak lazımdı bu tersten rebuild'e. Bütün maçları kaybetsek bile çok aşağılara düşemeyeceğiz. Şöyle bir kadro kısmına gidelim mi? Kadro merkezi diyelim. Kim ne yaptı ona bir bakalım istatistiklere. Gyökeres on üç gol atmış. Çok da atmamış aslında. Biz nasıl hala birinciyiz ya? Lan takım kötüymüş ha. Yani kötüymüş dediğim çok iyi değilmiş. Bunları satacağız. Başka bir yolu yok. Hatta şöyle girelim. Şu satış listesine ekliyorum tek tek hepsini. Kiralık sözleşme feshi yapmayalım. Gerçi çağırsak ya da gerek yok ya. Şöyle hepsini ekliyorum. Size hepsini göstermeyeyim. Kiwior'a kadar gideceğim. Dur geri. Ha, bu kiralıkmış Hincapié. Doğru, bunu gönderelim. Gitsin. Bir kişi eksilsin. Ben hepsini ekleyeyim bakalım. Kimlere teklif gelecek? Olabildiğince hepsini satıp bu saatten sonra ne kadar tersten rebuild olur bilmiyorum. Yani bundan sonra en azından şöyle bir onuncu falan. onuncu da olmayız ki. beşinci altıncılık bile iyidir. İlk teklifimiz geldi. Julian Timber için geldi. Takas teklifim. Bana oyuncu verme ya. Dur şey yapalım, görüşme yapalım. Takas istemiyorum. Takası geç. Takası kaldır, onu ver al. Takas oyuncusunu çıkar. Al ona al. Al git git git. Bak hemen satıyor bak nasıl şaşırdı görüyor musun? Nasıl şaşırdı? Bizim neydi bizim kelin ismi neydi ya? Ulan kelin ismini unuttuk. Guardiola, Guardiola. Aa, teklif mi geldi? Nasıl şaşırdım. Hemen birilerine daha teklif geldi. Hemen bunları da satalım. Hemen Trossard'ı gönder. Lewis Kelly bunu da gönder güzel. İkisine de otuzar milyon. Bayağı da bir paramız olacak abi bu arada. Aşırı çok paramız olacak yani. Hatta şöyle ilerleyelim. Şu maçı da birlikte simüle edelim. Biz Gabriel Jesus için teklif. Bu, bu takımda mıydı lan bu? on dokuz. Hala on dokuz ediyorsa iyiymiş yani. Hemen gönderelim. Biz e, simüle edeceğimiz için bunu kadro da kötü. Yani devre arasında öyle bir şeyimiz var en azından. Şimdi göstereceğim. Gördüğünüz gibi bizim koyduğumuz saçma sapan mevkilerde oynuyorlar.
En azından böyle bir avantajımız var. Abi nasıl iki iki kalabiliriz ya? Saka maka gol atıyor. Saka stoper oynuyor. Nasıl Saka gol atabilir? Bu maçı bizim dört beş sıfır yenilmemiz lazımdı. Arsenal'le yapmak kötü bir fikir miydi? Arsenal çok mu güçlü oldu <laughs> acaba ya? Arsenal'i kötü yapsak bile, yani çok kötü dizsek bile yine transfer teklifleri. Ben White kabul edelim. Bayağı para etmiş Ben White. Saka. Ay bana Santos verme. Şu takas oyuncusunu görüntülesem ne yapıyor? Bunu veriyor. Yine görüşme yapalım. Santos çıkartacağım. Takas oyuncusunu çıkarttı. Umurumda olan para değil. Umurumda olan oyuncunun gitmesi. Aa, gitti. Saka da gitti. Çok üzüldük arkadaşlar. Güzel iki teklifimiz daha var. Nwaneri hemen gönderelim. Bir de Declan Rice doksan dokuz milyon euro. Onu da gönderelim. Saka'ya da e, Liverpool'dan teklif geldi. Onu da kabul ettim. Gakpo'yu veriyorlardı. Gakpo'yu çıkarttım. Şu an kadromuz kötüye doğru gidiyor. Gayet istediğimiz gibi. <laughs> Bunu söylemek de bir garip oldu ama yani kadromuz kötüye gidiyor ve bunu istiyorum. Evet, Merino'ya da teklif. kırk altı hemen yollayalım. Oyuncular da iyi para ediyor ha. İlerleyelim bakalım. Hatta Forest maçını Calafiori'ye teklif. Hemen kabul ettim. Hemen kabul ettim. Hemen gitsinler. Durduramadan Kai Havertz geldi. Oyuncularımız iyi para ediyor. Çok paramız olacak. Bu para bir işimize yaramayacak ama aşırı çok paramız olacak. David Raya çok iyi, çok iyi. Çok iyi. Kalecileri göndermemiz çok iyi olur. Aa, şeyler kabul olmadı mı diyor ya. Ne diyorsunuz dayı, dur. <laughs> Transferlere gitmem lazım acilen. Ne oldu burada, kabul etmedi mi bizimkiler ya? Aa, bunlar niye gitmedi? Bournemouth'a gitmek istememiş. Real Madrid'de oynamak istememiş. Şimdi bir şey diyeceğim, Declan Rice ağrına gidecek. Kaldıramayacaksın. Saka sen ikisini de mi reddettin ya? Ya ne biçim adamsın Saka ya? Ya ne biçim adamsın kardeşim, ne biçim ya? Ya gitsene, ne zorun var ya? Ne zorun var? Bana mı zorun? Gitsene. Declan Rice'a Manchester City'den teklif geldi. Kabul edeceğiz. İnşallah kabul eder. İnşallah gider Declan Rice. Yani bunlar bizim için çok önemli oyuncular. Bunları göndermemiz lazım. Bizim için çok önemli oyuncuları göndermemiz lazım. Bu şart. Şap şart. Hemen şu maçı da yapalım. Hızlı simüle et. Yani üç dört yememiz lazım bunlarda. Çok güzel. Çok güzel yenildik. Çok iyi oldu. <laughs> Yenildiğimize seviniyoruz. Çok güzel oldu. United maçı geldi. Biz hala birinciymişiz. Bakmamıştım. Bunu kaybetmemiz şart bu maçı. Aa, biz oyuncuları satamıyoruz çünkü kadromuz dolu. Dolu değil, boş. Bizim dandik oyuncular almamız lazım. Ondan gitmiyor oyuncular. yirmi beş Ocak. Eyvah eyvah, artık gönderemeyeceğiz kimseyi. Eyvah eyvah. Yanlış yerlere giriyorum, heyecanlandım. Kadromuz iyi ya. yirmi beşinden sonra da nasıl yapacağız ki? Çok büyük bir hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Altyapıdan topçu çıkartalım. Gençler siz gelin. Bak buraya da ilk defa giriyormuşum. Eğitim gösteriyor bana. Lanet olsun. A takıma yükselt. Çok genç. Sen çok genç değilsin. Gel. Sen de gelirsin. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Şunlar da gelseydi iyiydi. Şimdi en azından birkaç oyuncu daha satabileceğiz. Hatta şu dandik birkaç tane oyuncu bulup transfer yapabilir miyiz acaba ya? Nereden bulacağız ki dandik oyuncu? Dayı bana dandik oyuncu öner. Bak yetenek avcısı bak. Bunlar fazla güçlü. Bana dandik lazım. Nereden bulacağım dandik <laughs> oyuncuyu şimdi ben? Şimdi bir şeyler yaptım. Ne yaptım?
Dandik oyuncular aldım. Altyapıdan oyuncular çıktı. Ama dandik oyuncular alırken gidip yetmiş beş gücünde de bir oyuncu almışım. Bu nasıl bir tersten <laughs> rebuild oldu anlamadım ama şimdi en azından biraz daha fazla oyuncu gönderebileceğiz. Ee, hayır diyelim. Şöyle yapacağım çünkü. Şu kötü oyuncuları da bak mesela sen gel kardeşim. Yani hiç Gyökeres olmasın en azından. Şöyle yapalım. Wall, duvar. Sen normal yerin ne senin acaba ya? Hiç bakmadım biliyor musunuz? Zubimendi yerine koyalım. M O sağ kanatmış. Gel stoper oyna sen. Ondan sonra Eze sen orada çok iyi. Eze'ye geçemiyorum arkadaşlar. Heh, Eze sen orada iyi duruyorsun. Sen durma orada. Kaleci kardeşim sen gelemiyorsun. Bilalovic. Bilalovic'i şöyle alalım. Nerede kötü oynarsın ki Bilal ya? Bilal'i stopere koyalım. Eze yerine şu forveti koyalım. Azinger. Onu sol kanada atalım Azinger'i. Şu Martinelli yerine Beach'i koyalım. Koyamadık kaleci çünkü. Wall'u alalım. Wall'u bir yere koymamız lazım. Forvet'e koyalım Mosquera yerine. Gayet kötü duruyor bence şu an. Yani bu kadronun hiçbir şey yapamaması lazım. Yine oyuncuları da satmaya devam edeceğiz. Hatta dur şu Brandon'u da koyalım orta sahaya. Gabriel yerine de Brandon'u koyalım. Bence kötü. Bence kötü bir kadro. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence kötü yani. Şimdi transfer dönemi bitti. Şöyle bir bakalım hangi oyuncu nereye gitmiş. Odegaard'ı P S G'ye yolladık. Merino City'ye. Gabriel Martinelli Brighton and Albion'a gitti. Gabriel, Gabriel'in ismi yok mu? Sadece Gabriel yazıyor. Liverpool'a gitti. Bunların City'ye, Liverpool'a falan gitmesi güzel. Rakiplerimiz güçleniyor en azından. Nwaneri Chelsea'ye. Bunu biz aldık. Bunlar benim aldığım dandik oyuncular. Ben White Crystal Palace, Lewis Skelly Borussia Dortmund, Gabriel Jesus Aston Villa. Bayağı bir hep böyle İngiltere içinde kalmışlar. Trossard Tottenham'a, Timber Leipzig'e. Daha fazla transfer yapabilirdik aslında. Daha fazla gönderebilirdik. Çünkü biraz geç kaldık açıkçası oyuncu almakta. Ben niye gitmediklerini biraz geç fark ettim. Orada benim bir hatam var. Şöyle bir kadromuza bakalım. Şu anki kadromuz bu şekilde. <laughs> Kadroya bak. Tabii yine değişecektir. Oyun kendi kafasına göre birilerini koyacaktır. Ee, bakalım nasıl olacak. Sezon sonuna kadar şimdi simüle edeceğim. Kadroyu ama bayağı da bir boşalttık. Bayağı da bir boşalttık. Şu an kaçıncıyız? Üçüncülüğe kadar düşmüşüz. Çok güzel. Kendim simüle ederken neredeyse bütün maçları kaybettik zaten. Hatta bakalım hangi maçları kazanmışız, hangi maçları kaybetmişiz. Ocak ayı. Şuna bak, bir tane sadece Bournemouth beraberliğimiz var. Onun dışında full mağlubiyet. Full yani. Şimdi Haziran'ın şöyle başına kadar bir saracağım. Bakalım kaçıncıyız? Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? O da önemli. Orada da kötü olmak istiyoruz. Bakalım tersten rebuild'i yeterince iyi yapabildik mi? Arsenal'i batırmayı başarabildik mi? Gördüğünüz gibi Haziran bire geldik. Yönetim çok mutsuz. Üçüncü olmuşuz ya. Bu nasıl tersten rebuild ya? Üçüncü olmuşuz. Kötü değil ki. Ya elimizdeki şeyi verdik ama beş altı bekliyordum.
Yani gene Şampiyonlar Ligi'ne katılmak kötü oldu. Hatta bir de Şampiyonlar Ligi'ne bakalım, orada ne yaptık acaba? Ya da bir Emirates'le başlayalım. İyi, bunu kazanamamışız. Hatta bayağı önce elenmişiz. Carabao Cup'a bakalım. Burada da yokuz. Çok güzel. Olmayalım, buralarda olmayalım. Şampiyonlar Ligi'nde şöyle lig aşamasından başlayalım. sekizinci olmuşuz. Galatasaray altıncı olmuş. Playoff'u geçtik direkt. Liverpool'a yenilmişiz son altıda. Çok güzel. Galatasaray'da Tottenham Spurs'e elenmiş iki bir. Hatta dört üç gerçek toplam şeyde. Ligde üçüncüyüz. Tamam. Şimdi şöyle bir istatistiklere bakalım. Oynanan maç. Hatta gole göre sıralayalım. Gyökeres. Gyökeres'i gönderebilseydik iyiydi ya. Teklif falan vardı da o dönem gönderemedik işte. Eze, Saka. Ya takım aşırı iyi de değilmiş. Üçüncü olmuşuz. Üçüncü olmasaydık iyiydi. Şöyle beş altı olsaydık daha iyiydi ama yine de kötüydük yani. İyi değildik. Üçüncülükte birincilikten verdiğimiz için kötü. Normalde bizi kovarlardı ama kovulma kapalı olduğu için bizi kovamadılar. Sağlık olsun. Tersten Rebuild bu şekildeydi. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.